Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Bunu YouTube'a atacağım anne. Atayım mı bunu YouTube'a?
Ama telefona bakmak yok. Sen ne YouTube mutup bahsediyorsun?
Sadece YouTube'a bak. Atacağım.
Biraz onun ışığını kıssana Efe. Biraz karart ekranı.
Hayır. Hayır arkadaş. Anne biraz sakin olur musun? Sakin olursan çok sevineceğim. Şundan telefon pil silah pili silah pilin. Tabii tabii. Tek ya. Oo. Arkadaş bulduk. Kırdı, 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 kırdı. Abo, abo, abo. Saklan. Bizi bulamayacağını sanıyorsunuz. Aa, buldular. Go go go'larını da tüküreceğim artık senin go go go. Hayır ya. Kimi öldürelim? Pa. Eyvah ölmüyor, ölmüyor. Ya ya yanlış ele alıyoruz. Oyunu da doğru düzgün de bitiremedik. Pum, pum, pum. Boş yere silahı akıttırma. Oo yetti. Bak. Bak. Kaçağız. Biz miras etsek ki kızız ya. Biz bir şey görmedik ki. Şunu vur. Bunu da vur. Bir de beyaz kapıyı vur.
Asansör bir. Beklet. Arkadaşlar beklettik. Sonra
Firm Pirandello Kruger have been authorized to draft in more. It is believed that.
burada da polis var. Burası polis üç. iki. iki iki arkadaş. Kardeş. Silah. Silah o şeye atmasak daha da iyi olur ya. Senin de biraz öldürme riski ihtiyaç. Aa, silahını çağırdık zaten, çağıralım. Asansörü de bekletmeyelim kendimizi. Geldi mi? Ha geldi. Gel geldi. Geldi. Hı. Tövbe. Şimdi arkadaşlar asansörde biraz bir hava alalım. E, çünkü iyi günler olacak.
Welcome to the Shard. Constructed in twenty twelve by the renowned architect J C Thomas, this monumental building has over one hundred floors of both commercial and residential dwellings, including the opulent Upper Deck Gallery.
Hadi bakalım.
The Shard boasts some of the most spectacular views of the city.
Geldik mi?
However, we'd like to remind you that photography is not permitted on floors ninety through one hundred but souvenir panoramic pictures are available in our gift shop, along with t-shirts, and a wide range of zero-fat snacks and beverages.
Bu sesler de ne? Bir yerden geliyor. Siz, siz mi yapıyorsunuz? Yapıyorsunuz.
Drop any weapons you have. Stay where you are.
Bu sefer çabuk oldu. Arkadaşlar düşmeden oyun bitirmeyi yapalım. Silah son olur.
Faith, are you reading me? I'm in the security room, tracking you on the camera.
Bak silah elimde var.
Get out of the elevator, they're coming.
Burası da asansör bu. No saniye olmasın.
Heard them say you're in the elevator shaft. There should be an entrance to the ventilation system down there.
Hayır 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 hayır. Atlamazsak daha iyi.
It'll take you outside, but make sure you find a way back in on the other side of the building. Might just be enough to throw them off the scent.
Atla. Tamam. Arkadaş yere düşmesek daha da bir ümmi olacak. Bu sefer iyi gidiyoruz değil mi? Elimdeki silah bizim enerjimiz. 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 Neredeyse düşürdük la. Kapıyı bir...
Asansörde beklettiler bizi. Hayır ya. Düştük. Merak etme. Birisinden alırız silahı. Oraya kendimiz tutunamamıştık. Silahı kaybettik. Galiba başka bir oyundan bitireceğiz. Yani alttaki üstteki üstte de bir yol var.
Efe yeter mi?
Yazık. Yetmez anne. O kadar videoları beğenmezler. Hayır, buraya atlayamam. Arkadaş boşluk işte burası. Polisler doruk atladı asansörü ve bizi boşluğa götürdü. Değil mi? Aa, bacağım kırıldı. Farkında mısınız? Değil.
I see you now. There's a sniper team guarding this area. You can get back in on the other side. Be careful, babe.
Oo, burası zor. Arkadaş burası zor zor. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bitirmek. Kaçak. Kaçıyoruz biz. Hayır, hayır. Kaçağız biz. Kaçağız biz. Kaçak, kaçak, kaçak. Kaçak, kaçağız biz. Ah, ay, neredeyse ölürdü. Bir kez daha da, da çarpar. O ileride bir tane boşluk mu var? O.
They're sending reinforcements.
Hadi ki ilerideki şeyi almam lazım. İlerideki e, şeyi almamız gerekleyecek artık. Şuradan atlamamız gerekli. Arkadaş biz kaçak değiliz. Biz Heh, bombayı vuracağız sadece. O kadar bomba. Bomba o kadar. Böyle geçerler herkes. Herkes. Hayır. Elektrik dilleri. Hayır. Elektrik dilleri olmaz. Bize doğru silah okutacaklar. Gönlümüze. Hadi atla. Atla. Hadi. Oo, çok güzel bir yermiş. Arkadaşlar bekleyelim mi?
Look it. Take it to a server room. You should be able to get to the top floors and cage from there.
Ha, bekledik şimdi. Bak şimdi asansör geldi. Hadi bakalım. Kaça çıkıyor bu asansör bakalım. Kaçıncı kata bakalım. Böyle bir güzel manzara olur. Ama şey yaparız. Arkadaşlar kanalıma abone ol. Videomu da like at. Ve ondan sonra beni takip et. Çok sevinirim.
It looks like the security doors to the roof are closed, but if you destroy the servers, their emergency protocol should automatically unlock the doors.
Sniper. Sniperlar bizi neredeyse de vuruyorlardı değil mi arkadaşlar? Evet.
I hope. Good luck, mate.
Bizi kaçıncı kata gönderdiler bakalım. Kaçıncı kat?
Look around.
Hayır, hayır. Bunlar polis. Polislerin başlarındayım. Ben polislerle muhabbet etmek istemiyorum. Hayır. Vur şunu. Vur. Vur.
Bank one.
Vur. Açıldı, açıldı, açıldı.
All core banks have failed. All core banks have failed.
Buraya bırak.
Appropriate services have been notified.
Oo. Ama bunlar buraya çıkamıyorlar. Zaten bu videomuzun sonu olacak değil mi? Bundan sonra hiç bir şey olmaz değil mi? Hayır dersen olmaz. Aa, böyle bir yerlerden geçiyoruz ki. Sniperlerden videoyu. Arkadaşlar kızımızı kaçırıyorlar. Biliyorum ama kaçalım. Ve o kız hayır hayır. Beni vuracaklar. Arkadaş arkadaş. Hayır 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 hayır. Atla. Oley.
Evet. Yes. I have Jane. 'Cause like you. 'Cause like you. Muhammad. Muhammad. Something wrong. You. Çok güzel söyleniyor değil mi arkadaşlar? Hadi biraz video bekliyor. Be- bitiyor değil mi? Hadi diğer oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone ol. Ama Mirror's Edge Catalyst'e geçmeden önce beni takip edin. Hadi. Hepinizi çok seviyorum. Catalyst'i ama Catalyst'i zor bitirebiliriz arkadaşlar. Onun bunun gibi değil artık. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Bay bay. Diğer oyunumuza.